Kullanmazsam bak kendi kendine durur. Hiçbir zaman bir iş yapamam. Bütün kanlar benim vücudumda ne yapılıyor? Kullanılıyor. O halde tek bir yol kalıyor. Beni Cenab-ı Hak'tan başkası yaratmış olamaz. Evet. Çünkü düzeni, intizamı, fayda görerek iş yapmayı, bunlara ancak ilmi olan hem de bütün kainatı idare, daha da üstün, sınırsız bir ilmi olması gerekiyor. Ve her şeyi aynı anda idare eden bir Allah. Hepimize, her şeyi. Sonra ne oldu? Bu iki sıfat mutasarrıfın, yani tasarruf edenin vahdetine ve bir olduğuna. Evet, bir olduğunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Kainatta işler böyle intizamla, hiç böyle karışıksız işliyor. Kimse onun işine karışmadığı belli yani. Hani bir köyde iki muhtar, bir ülkede iki cumhurbaşkanı olsa işler nasıl karışır? Değil mi? O ülkede düzen kalmaz. Hep sen ben olur. Ama kainatta öyle bir